İyi akşamlar. Gözlerinizi yavaşça kapatın ve derin bir nefes alın. Bu gece sizi bilinen tüm haritaların bittiği bir yere götüreceğim. Zamanın ötesine, başlangıcın kendisine bir yolculuğa. Peki ya size gökbilimcilerin zamanın kendisinden daha yaşlı görünen bir şey bulduğunu söylesem? James Webb Uzay Teleskobu'nun derinliklerden getirdiği bir fısıltı, evrenin hikayesini baştan yazmamızı istiyor. Bu gece olmaması gereken o galaksilerin, o imkansız yapıların sırrına doğru süzüleceğiz. Bu keşfin varoluş hakkındaki en temel sorularımıza nasıl meydan okuduğunu birlikte göreceğiz. Hazırsanız bu kozmik gizeme doğru yola çıkalım. Her şey basit bir fikirle başlar. Evrenin bir başlangıcı vardır. Adına büyük patlama dediğimiz yaklaşık on üç virgül sekiz milyar yıl önce gerçekleşen o tekil an. O andan beri evren genişliyor ve soğuyor. Tıpkı bir ağacın halkaları gibi gökbilimciler de ne kadar uzağa bakarlarsa o kadar geçmişe, evrenin gençliğine bakabileceklerini bilirler. Yıllarca Hubble gibi teleskoplarla bu geçmişin perdesini aralamaya çalıştık. Ama evrenin şafağı, o ilk yıldızların doğduğu o loş, gizemli çağ hep bir sis perdesinin arkasında kaldı. Ta ki insanlık en güçlü gözünü uzaya gönderene kadar. James Webb Uzay Teleskobu. Onun görevi basitti. Başlangıcı görmek. Ama gördükleri kimsenin beklediği gibi değildi. Hayal edin. Sonsuz karanlığın içinde parıldayan altın rengi, petek desenli dev bir ayna. Bu ayna zamanda geriye bakmak için tasarlandı. James Webb, insanlığın merakının ve mühendisliğinin bir anıtı olarak bir milyon milden daha uzağa, dünyanın gölgesindeki o sakin noktaya yerleşti. Amacı evrenin ilk ışıklarını, ilk yıldızların ve galaksilerin doğum sancılarını yakalamaktı. Bilim insanları ne bekliyordu? Evrenin bebeklik döneminden kalma küçük, dağınık, ilkel galaksiler, milyarlarca yıl sürecek bir evrimin ilk adımlarını atan zayıf ve soluk ışık kümeleri. Kozmolojik modeller, evrenin ilk birkaç yüz milyon yılında ancak bu tür yapıların oluşabileceğini öngörüyordu. Her şey sabırlı ve yavaş bir inşa süreci üzerine kuruluydu.
Ancak Webb aynalarını evrenin şafağına çevirdiğinde, beklenen loş bebek odası yerine ışıl ışıl parlayan gelişmiş bir metropolle karşılaştı. Gördüğü şeyler küçücük ve ilkel değildi. Aksine şaşırtıcı derecede büyük, parlak ve düzenliydiler. Tıpkı yanı başımızdaki Samanyolu gibi yaşlı ve olgun galaksilere benziyorlardı. Bu bir paradokstu. Büyük patlamadan sadece üç yüz veya dört yüz milyon yıl sonra bu kadar büyük ve gelişmiş galaksilerin var olması imkansızdı. Bu, yeni doğmuş bir bebeğin doğumundan birkaç gün sonra maraton koşmasına benziyordu. Fiziksel olarak, teorik olarak, zaman olarak mümkün değildi. Bu galaksiler evrenin kendisinden daha yaşlı gibiydiler. İçlerindeki yıldızlar evrenin o döneminde var olmaması gereken elementlerle doluydu. Bu elementler ancak önceki nesil yıldızların ölüp patlamasıyla oluşabilirdi. Ama bu kadar kısa sürede hangi yıldızlar doğup ölmüştü ki? Bilim dünyasında bir şok dalgası yayıldı. Bu verilere evren kırıcılar adı verildi. Çünkü eğer bu gözlemler doğruysa, büyük patlama ve evrenin evrimi hakkındaki en temel modelimiz olan Lambda C D M E modelinde büyük bir çatlak vardı. Ya modeli yanlış anlıyorduk ya da model tamamen yanlıştı. Şimdi ilk olasılığı düşünelim. Belki de ilk yıldızlar sandığımızdan çok daha farklıydı. Belki de popülasyon üç yıldızları olarak bilinen bu ilk nesil canavar gibiydiler. Güneşin yüzlerce, hatta binlerce katı kütleye sahip, inanılmaz derecede parlak ve kısa ömürlü devler. Belki de bu devler çok hızlı yaşayıp çok hızlı öldüler ve evreni sandığımızdan çok daha erken bir zamanda ağır elementlerle zenginleştirdiler. Bu teori bazı soruları cevaplayabilir. Galaksilerin neden bu kadar parlak olduğunu ve neden olgun yıldızlara ev sahipliği yaptığını açıklayabilir. Evrenin kimyasal evrimini hızlandırmış olabilirler. Ama bu bile bu galaksilerin devasa boyutlarını ve düzenli yapılarını tam olarak açıklamaya yetmiyor. Peki ya ikinci olasılık? Ya karanlık madde sandığımız gibi davranmıyorsa? Mevcut modelimiz galaksilerin oluşumunu soğuk karanlık madde adını verdiğimiz yavaş hareket eden görünmez bir maddeye dayandırır. Bu madde yavaş yavaş birikerek galaksilerin tohumlarını oluşturur. Ama ya karanlık madde sıcak, veya ılık ise ya da bizim bilmediğimiz bir şekilde kendi içinde etkileşime giriyorsa, bu her şeyi değiştirirdi. Farklı bir karanlık madde türü galaksi oluşumunu dramatik bir şekilde hızlandırabilirdi. Belki de evrenin başlangıcında yerçekiminin tohumları çok daha hızlı büyüdü ve galaksilerin bu kadar erken olgunlaşmasına izin verdi. Webb, belki de bize sadece yeni galaksileri değil, evrenin görünmez iskeletinin doğasını da gösteriyordu. Şimdi daha da derinlere, daha cüretkar fikirlere doğru süzülelim. Ya sorun modelde değil de evrenin yaşı hakkındaki temel varsayımımızdaysa? Ya evren on üç virgül sekiz milyar yıldan çok daha yaşlıysa? Bu fikir kozmolojinin temellerini sarsar. Çünkü evrenin yaşını birden fazla bağımsız yöntemle ölçtük ve hepsi aynı sonucu verdi. Ama ya bu ölçümler bizim anlayamadığımız bir şeyi gözden kaçırıyorsa? Belki de evrenin genişleme hızı zamanla sandığımızdan farklı bir şekilde değişti. Belki de karanlık enerji dediğimiz o gizemli itici güç geçmişte çok daha farklı davranıyordu. Bu, evrenin yaşını yeniden hesaplamamızı gerektirebilir. Ve işte en baş döndürücü fikir. Ya büyük patlama bir başlangıç değilse? Ya evrenimiz döngüsel bir sürecin sadece bir halkasıysa? Büyük sıçrama, Big Bounce gibi teoriler evrenimizin bir önceki evrenin çöküşünden doğduğunu öne sürer. Bu, evrenin aslında sonsuz bir geçmişe sahip olabileceği anlamına gelir. Eğer bu doğruysa, Webb'in gördüğü o olgun galaksiler bir önceki evrenden kalan miraslar olabilir. Tıpkı eski bir medeniyetin kalıntıları üzerine yeni bir şehir kurmak gibi. Evrenimiz kendisinden önceki bir kozmosun tohumları üzerine inşa edilmiş olabilir. Bu, zamanın doğası hakkındaki tüm algımızı alt üst ederdi. Bu düşünceyle bir an duralım. Sonsuz bir geçmiş, başlangıcı olmayan bir evren. Bu fikir hem baş döndürücü hem de bir o kadar huzur verici. Bizim kısa yaşamlarımız başlangıcı ve sonu olmayan dev bir okyanustaki anlık bir dalgalanma gibi olurdu.
James Webb'in bize gösterdiği şey belki de bir çelişki değil, bir ipucudur. Bize evrenin hayal ettiğimizden çok daha verimli, çok daha hızlı ve çok daha yaratıcı olduğunu söylüyor olabilir. Belki de yaşam ve karmaşıklık evrenin doğasında var olan bir eğilimdir ve ilk fırsatta ortaya çıkmak için beklemiştir. O uzak galaksilerden birine odaklanalım şimdi. Milyarlarca ışık yılı uzakta, zamanın şafağında parıldayan kırmızı bir leke. O lekenin içinde bizim güneşimizden çok daha büyük, çok daha parlak milyarlarca yıldız var. O yıldızların etrafında dönen gezegenler var mı? Kim bilir? O gezegenlerin birinde belki de yaşam çoktan filizlenmişti. Bizim güneş sistemimiz henüz bir toz bulutuyken orada belki de okyanuslar ve kıtalar vardı. Bu, evrendeki yerimiz hakkında ne kadar alçak gönüllü olmamız gerektiğini hatırlatır. Bizler kozmik sahneye çok geç çıkmış olabiliriz. Bu gizemli galaksiler aynı zamanda evrenin temel sabitelerinin değişip değişmediği sorusunu da akla getiriyor. Işık hızı, yerçekimi sabitesi. Bu değerler zamanın başlangıcından beri hep aynı mıydı? Ya evrenin ilk anlarında fizik kuralları biraz daha farklı işliyorduysa? Bu yıldızların ve galaksilerin neden bu kadar hızlı oluştuğunu açıklayabilir. Bu, bir simülasyonun içinde yaşadığımız fikrini sevenler için de ilginç bir olasılık. Belki de bu imkansız galaksiler, simülasyonun kurallarının ayarlandığı, sistemin henüz tam olarak oturmadığı erken bir dönemin hataları veya izleridir. Sadece bir düşünce deneyi. Şimdi tekrar nefesimize dönelim. Her nefes alışınızda bu eski galaksilerden gelen fotonların, o antik ışığın on üç milyar yıldan uzun süren bir yolculuktan sonra gözlerimize, teleskoplarımıza ulaştığını hayal edin. Bizler evrenin kendi geçmişini izlemesine tanıklık ediyoruz. Bu keşif bir son değil, yeni bir başlangıç. Bilim böyle işler. Her cevap beraberinde on yeni soru getirir. James Webb evrenin kapısını aralamadı. O kapının ardında sayısız başka kapı olduğunu gösterdi. Her bir kapı daha derin bir gizeme açılıyor.
Belki de en basit açıklama en doğrusudur. Belki de sadece galaksi oluşumu hakkındaki teorilerimiz eksikti. Evren, bizim modellerimize sığmayacak kadar karmaşık ve zarif bir yer. Bu galaksiler bize doğanın hayal gücünün bizimkinden çok daha zengin olduğunu söylüyor. Bu, bilim için heyecan verici bir zaman. Bilinmeyenin kıyısında duruyoruz. Eski haritalar artık işe yaramıyor ve önümüzde keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir kozmik okyanus var. Bu okyanusta hangi hazinelerin veya canavarların saklandığını henüz bilmiyoruz. Bu düşünceler zihninizde gezinirken bedeninizin ağırlaştığını hissedin. Yatağınızın sizi nasıl desteklediğini fark edin. Tıpkı yerçekiminin galaksileri bir arada tuttuğu gibi siz de burada, bu anda güvendesiniz. Evrenin tüm karmaşası ve gizemi dışarıda devam ederken siz huzur içinde dinlenebilirsiniz. O ilk galaksilerin ışığı sakin ve sabırlı bir ışıktı. Milyarlarca yıl boyunca karanlığı delip geçen bir fısıltı. O fısıltının ritminin nefesinizin ritmiyle birleşmesine izin verin. İçeri ve dışarı sakin ve düzenli. Evrenin tarihi yeniden yazılıyor olabilir. Ama bu endişe edilecek bir şey değil. Bu, öğrenilecek daha çok şeyin, hayran olunacak daha çok güzelliğin olduğu anlamına gelir. Bu, hikayenin henüz bitmediğinin bir kanıtıdır. Bizler yıldız tozundan yapılmış varlıklarız. O ilk devasa yıldızların kalbinde dövülmüş elementlerden, o imkansız galaksilerle aramızda kopmaz bir bağ var. Onların hikayesi bir bakıma bizim de hikayemiz, kökenimizin hikayesi. Şimdi zihninizin bu kozmik manzarada özgürce dolaşmasına izin verin. Zamanın başlangıcında parıldayan o yakut kırmızısı galaksilerin arasında süzülün. Onların sessiz görkeminin sizi daha derin bir rahatlamaya ve huzura yönlendirmesine izin verin.
Cevapları bilmek zorunda değiliz. Bazen en büyük bilgelik, gizemin güzelliğini kabul etmek ve onunla birlikte dinlenmektir. Bu gece evrenin en eski sırrının kollarında uykuya dalın. O sır size iyi geceler diliyor. İşte böylece zamanın şafağındaki o baş döndürücü manzaradan yavaşça geri dönüyoruz. James Webb teleskobunun bize gösterdiği şey sadece beklenmedik galaksiler değil, aynı zamanda kendi anlayışımızın sınırlarıydı. Bu imkansız yapılar evrenin hikayesinin sandığımızdan çok daha zengin, karmaşık ve gizemli olduğunu kanıtladı. Belki de büyük patlama modelimizi revize etmemiz gerekecek. Belki de karanlık madde ve karanlık enerji hakkında yepyeni teoriler geliştireceğiz. Kesin olan tek bir şey var. Evren sırlarını kolayca ele vermiyor ve her yeni keşif bizi daha da büyük bir hayranlığa sürüklüyor. Bu kozmik yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu gizemli macera zihninizi dinlendirdiyse, videoyu beğenmeyi ve daha fazla uyku dersi için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi size soruyorum. Sizce bu evrenden yaşlı görünen galaksilerin arkasındaki sır ne olabilir? Teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Tatlı rüyalar.